Merhaba, emeklilerle ilgili yapılan çok önemli bir kulis haberini ve gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Ankara'da emekliye seyyanen zam hükümetin gündemine girdi kulisi yapıldı. Bu kulis haberindeki detaylar nedir? Diğer bir taraftan hem Mehmet Şimşek'ten hem Merkez Bankası Başkanı'ndan yeni açıklamalar var. Yine emekliyi, dar gelirliyi ilgilendiriyor. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dünkü yaptığı açıklamanın peşine geldi bu ifadeler. Ne anlatılmaya çalışılıyor konuşacağız. Değerli izleyenler, biliyorsunuz bir 30 bin lira konusu var. Bu 30 bin lira meselesi şu an öyle bir tartışılıyor ki kamuoyunun bütün geniş kesimlerine yayılmış vaziyette. Birçok kişi açıklama yapıyor ve konu buraya geldi. Emekliye ne yapacaksın, asgari ücretliye ne yapacaksın meselesine geldi. Hal böyle olunca emekliler için hiçbir şey planlanmıyorken yeniden ek zam konuları gündeme geldi. Hepsini detaylıca konuşacağız. Bunların dışında en son kısımda konuşacağımız bu 30 bin lirayla ilgili bir detay var ki ya bu kadarı da olur mu diye insan ister istemez soruyor, ona da bakacağız. Hoş geldiniz. Bağımsız yayıncılığımızı bu kritik dönemlerde sürdürmeye çalışıyoruz. Emeklinin, dar gelirinin sesinin daha geniş kitlelere ulaşmasına gayret ediyoruz. Bu anlamda videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu konular hakkında ben anlatırken ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında da bildirebilirsiniz. Dün biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çok kritik bir açıklaması vardı değerli izleyenler. O açıklamada TÜİK'in enflasyon verilerini olumlamıştı ama burada dedi ki esasen emekli, işçi ne hissediyor? Bizim için önemli olan bu diye bir çıkış da yapmıştı. Öyle olunca insanların aklına şu geldi. Acaba bir ek zam mı yapılacak, bir çalışma mı yapılacak diye konuştu. Fakat aynı konuşmasında kalıcı refaha da vurgu vardı. 3 yıllık bir sürece de dikkat çekiyordu. Bu 30 bin lira tartışması olmadan önce son kulis haberini dün sizlerle paylaşmıştık. Neydi o? Sadece en düşük emekli aylığına artış için hazırlık yapıldığı kulisi gelmişti. Bu düne kadar böyleydi. Aslında Türkiye'de her şeyin tepkisel olduğu, gün be gün değiştiğini görüyoruz değerli izleyenler. Bakın dün o kulis haberinin ardından gelen bugünkü kulis haberinde ne yer alıyor? İsa Karakaş, Sözcü de bunu haberleştirmiş. İsa Karakaş Ankara kulislerine baktığında TGRT Haber'de açıklamalarda bulunmuş ve şöyle söylüyor. Daha önce İsa Karakaş şunu da söylemişti, onu söyleyeyim. İşte sık sık soruyor Ankara'da ne var, emeklilerle ilgili bir refah payı, seyyanen zam konusu var mı diye. Bir önceki kulisinde seyyanenin hiçbir şekilde konuşulmadığını ifade etmişti. Fakat bu son açıklamasında diyor ki kulis bilgisine göre seyyanen zam gelmeden emekliler rahat edemez. Bu konu Ankara'da yeniden alevlendi, hükümetin gündemine girdi diyor. Özellikle memur emeklilerine epeydir verilmedi seyyanen zam ve refah payı, emeklilerin gözü bu rakamda diyerek bir açıklama yapmış. Ancak ekonomi programının hedefleri nedeniyle bu adımın zorlaştığı da eklenmiş. Kulislerde konuşulan en güçlü ihtimal olan seyyanen zam senaryosunun Rakamsal etkisini de söylüyor. Seyyanen zam olursa SSK Bağkur emeklisi 36 bini, memur emeklisi 40 bini geçiyor diye anlatmış. Şimdi hemen bu haberi kısaca sizlere özetlemek istiyorum. Diyorum ya, dünkü yapılan kulis haberlerinde 30 bin lira tartışması yoktu değerli izleyenler. Verilen seyyanen 30 bin lira konusu kamuoyunda öyle bir tepkiye neden oldu ki bakın birazdan açıklamaları da sizlerle paylaşacağım. Bu konu ister istemez emeklinin lehine bir hale geldi. Çünkü ondan önce ne yapılıyordu? Emekliye ek bir artışın veya refahın herhangi bir sinyali gelmiyordu. Sadece en düşük emekli aylığıyla ilgili kulis haberleri geliyordu. Fakat o dünkü tepkilerden sonra bugün böyle bir kulis haberi geliyor. Gün gün bunları paylaştığımız için diyebilirsiniz ki her gün bu konuyla ilgili değişiklikler oluyor. Bu bizden kaynaklı olan bir şey değil. Türkiye'de gündem böyle değerli izleyenler. Yani bir olay oluyor. Bunun üzerine tepki getiriliyor. Tepki gelince iktidar kanadından, kulislerden böyle haberler karşımıza çıkabiliyor. Şimdi bunlar tamam güzel. Yani seyyanen konusunun uzun süre emeklilerin çabaları neticesinde ister istemez kulislere yansıması olumlu. Ama bakın oradaki detayda diyor ki yine ekonomi yönetimine takılıyor bu mesele. Yani işte yine dün anlattığımız konuya geliyoruz. Nedir o dün anlattığımız konu? Bakın bu Aralık ayının sonunda ben burada kişisel yorumumu da paylaşacağım. Dün paylaştığım bir detayı tekrar söyleyeceğim. Mehmet Şimşek TÜİK rakamlarından sonra bir açıklama yaptı ve açıklamasında birkaç önemli notu söyleyeyim. 2,5 yılın en düşük aylık enflasyonu gerçekleşti dedi ve bu Kasım'da gelen enflasyon gibi Aralık'ta da böyle bir seviyede devam etmesini bekliyoruz dedi. Yani yine düşük geleceğini zaten Mehmet Şimşek ifade etti. 2026 yılına ilişkin, önümüzdeki yıla ilişkin sıkı para politikasına dikkat çekiyor. Da şu detay da var. Fiyat istikrarını merkeze alan programımızı kararlılıkla uygulamaya devam edeceğiz diyor. Fiyat istikrarı konusunu Fatih Karahan da söylüyor. Burada refah meselesiyle ilgili de bir açıklama yapmış. Diyor ki fiyat istikrarı sağlanana kadar sıkı para politikası duruşunun devam edeceğini ifade etmiş. Toplumsal refah en büyük katkıyı fiyat istikrarını sağlayarak sunacağız diye açıklama yapmış. Şimdi ne bu fiyat istikrarı konusu? Çok kafayı karıştırmadan söyleyeyim. Yani demeye çalıştı, fiyat istikrarını bozan öyle ekstra maaş artışları ya da farklı harcamalar varsa kamu diğer taraflar neyse bunlara hiç dokunmayacağız. Sıkı para politikasını sürdüreceğiz konusunu TÜİK'in rakamından sonra hem Fatih Karahan hem de Mehmet Şimşek açıklıyor. Peki şu açıklamayı ne yapacağız? Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasında Cumhurbaşkanı ne söylüyor? Diyor ki evet TÜİK'in rakamları düşük geldi, güzel bir tablo var ama asıl olan esnafın, tüccarın, emeklinin, emekçinin ne dediği, ne hissettiğidir dedi. Şimdi burada İnsan doğal olarak şu soruyu sormuyor mu? TÜİK'in rakamı SSK Bağkur emeklisi için %12-13, memur emeklisi için 18-19, 20 civarı, en düşük emekli aylığı 19 bin lira civarlarında. Hani böyle bu ortalamada bir hesaplama yapıyoruz. Yani Cumhurbaşkanı'nın açıklamasına baktığınızda aslında TÜİK rakamının emekli dar gelirli açısından yeterli olmayacağını zaten kendisi ifade ediyor.
Ama diğer bir taraftan Mehmet Şimşek ve Fatih Karahan'ın da bu açıklamaları var. İşte dünkü anlattığım şeye doğru gidiyoruz değerli izleyenler. Yine en son karar alınacağında Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nda AK Partililer, iktidardaki yetkililer kendi arasında tartışacağında bu mesele gündeme gelecek. Ekonomi yönetimi bunun en az olması için uğraşacak. İktidar içerisindeki bir kanatta buraya bir eklenti olsun diye adım atmaya çalışacak. Finalde her zaman yaşadığımız senaryo, mesele Cumhurbaşkanı Erdoğan'a gidecek ve son sözü Cumhurbaşkanı Erdoğan söyleyecek. Ama yine de şunun altını çizelim. Bu 30 bin lira tartışması olmadan önce sadece en düşük emekli aylığıyla ilgili bir tartışma ortada yürüyordu. Fakat 30 bin lira meselesi öyle bir tartışma yarattı ki paylaşacağım haberlerde de yer alıyor. Bunun yanına emeklilerle ilgili kulis haberleri de gelmeye başladı değerli izleyenler. Şimdi bu 30 bin lira tepkisinde neler oluyor? Cem Küçük'ün mesela bu konuda bir açıklaması oldu. Toplumun farklı farklı kesimlerinden gelen açıklamaları kısaca göstereceğim. Üst düzey memurlara 30 bin lira zam yapılıyor. Diğer memurlar ve emekliler ne olacak? Ortada bir haksızlık yok mu diyor. Babam 97'de Erbakan döneminde aldığı zamla 2 kurban kesebiliyordu. Yapacaksan bütün memurları, işçileri ve emekliyi rahatlatmalısın diye bir tepki ortaya koydu. Sadece Cem Küçük'e örnek gösteriyorum ama iktidara yakın birçok alanda bu 30 bin lira meselesi çok ciddi bir rahatsızlık yaratmış vaziyette. Şimdi şunu söyleyeyim. Bu 30 bin lirayla ilgili ne söyleniliyor? Açıklama ne? Sahada görev yapan müfettişler var, denetim uzmanları var. Milyarlık şirketleri denetliyorlar ama aldıkları paralar çok düşük. Tamam, bu aslında doğru bir gerekçe. Gerçekten de öyle. Bu bahsettiğimiz kişiler özel sektöre gidecek olsalar belki bu kazandıkları paranın çok daha üzerinde kazanacaklar. Ama orada yararlananlar arasında bir sürü bürokrat da var yani. O uzmanların, devletin yükünü çeken, oradaki uzmanlık alanında olan kişilerin dışında onları da eklemişler. İnsanlar neye tepki gösteriyorlar? Yani burada bir adaletsizlik var. Yapılacaksa tüm herkesi kapsayan bir adım atılmalı. Sadece belli bir kitleye referans alan bir adım atılmamalı diye. Şimdi bu konunun yanı sıra olumlu olumsuz senaryolara bakalım. İktisatçı İnan Demirel mesela şöyle bir açıklama yapmış. Biraz önceki kulis haberlerini, seyyanen zam meselelerini konuştuğumuzda İnan Demirel diyor ki işçi Bağkur emeklileri taş çatlasa %12, kamu çalışanları, memur emeklileri %16-17, daha yükseğini bekleyen uygulanan programı hiç anlamamıştır diyor. Yani İnan Demirel'in tahminine göre ise çok olumsuz bir tablo karşımıza çıkıyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yapılan bu kulis haberiyle birlikte siz ek bir zam bekliyor musunuz? Ya da tıpkı İnan Demirel'in dediği gibi herhangi bir artışın olmayacağını mı düşünüyorsunuz? Onu size sormuş olayım. Şimdi Ali Babacan'ın bir tepkisi oldu. Ali Babacan'ın bu tepkisini niye paylaşıyorum? Şu yüzden, biliyorsunuz yakın bir zaman önce Mehmet Şimşek'le bir görüntü vermişti ve acaba Babacan ekonomi yönetimine dahil mi olacak diye tartışmalar ortaya atılmıştı. Bakın emeklilerle ilgili bir çıkışını izleteyim. Üzerine diğer siyasetçilerle ilgili de konuşacağız.
Ne yapıyor bunlar? Faizi artırayım, vergileri artırayım, maaşları bastırayım, enflasyon düşsün diye bekleyeyim. 3 yıl oldu ya.
Ekonomi yönetimdekilerin kafası böyle çalışıyor. Emekli maaşını bastıralım, asgari ücreti bastıralım, bakın fiyatlar düşecek. Hey yavrum hey.
Yarın öbür gün Ali Babacan iktidara dahil olursa, Babacan öyle olmayacağını söylüyor ama bu konuşmalar ister istemez eğer öyle bir görevlendirme olursa ya da iktidarda bir görev alınırsa hatırlatılacaktır. Şimdi bu görüntüleri niye izletiyorum? Şu yüzden Yavuz Ağıralioğlu da tepki gösteriyor. Bir tek Yavuz Ağıralioğlu değil, enflasyonu düşük gösterme gayreti neden diye soruyor. Çünkü Merkez Bankası yıl sonu enflasyonu 31-33 diyerek ipoteklemişti. Bu yüzden düşük gösteriliyor diyor. Diğer bir taraftan Ümit Özdağ'ın asgari ücret ve en düşük emekli aylığı 45 bin lira olmalı diyor. Neden gösteriyorum bu açıklamaları? Şu yüzden. İktidara yakın birçok isim Babacan, Özdağ, Ağıralioğlu, MHP artış yapılmalı diyor. Büyük Birlik Partisi artış yapılması gerektiğini ifade ediyor. CHP bunları açıklıyor. DEM Partisi açıklıyor. Yeni Yol Partisi açıklıyor. Yani şu anda toplumda özellikle bu 30 bin lira meselesinden sonra emeklilere artış yapılmasına ciddi bir kamuoyu oluştu. Çok uzun bir süredir böyle bir kamuoyuyla karşılaşmamıştık değerli izleyenler. Tabii biz bunları anlatırken ister istemez insanlar umutlanıyorlar. Biz işimiz gereği anlatıyoruz. Bu konuların daha çok gündemde kalıp tartışılması oldukça kritik. Bunları izleyince tabii kızan izleyicilerimiz olabilir. Ya bunlar nereden çıkıyor? Niye umut veriyorsunuz diye. Burada haberler neyse, detaylar neyse onları size gün gün paylaşıyoruz. Şunun altını da tekrar çizeyim. Yani Türkiye'de gündem o kadar değişken ki bakın görüyorsunuz her gün yeni bir gelişme karşımıza çıkıyor. Şimdi gelelim 30 bin lira meselesindeki konuya. Biliyorsunuz meclisten 30 bin lira konusu nasıl geçti? Herkes buna tepki gösteriyor. Ama bakın 30 bin liranın geçtiği bu belgeyi görüyorsunuz. Meclisteki bütün partiler muhalefet de dahil olmak üzere bunu onayladı. Ve sonra CHP'den bir açıklama geldi. Bu açıklamada şöyle bir şey söyleniliyor. Deniliyor ki bu bir seferlik ödenecek paranın herkese verileceğiydi. Eğer bunu yapmazlarsa bu konuda direncimizi gösteririz. Düzelteceklerini söylediler. Maalesef düzeltme olmadı. Olmazsa genel kurulda, olmazsa AYM'ye götüreceğiz diyor. Ya şimdi bakın bununla ilgili de bir şey söyleyeyim. Bu şekilde bir durum olabilir mi değerli izleyenler? CHP'de Ali Mahir Başarır'ın açıklamasına baktığınızda iktidar şunu mu yaptı? Yani biz işte bunu herkesi kapsayacak şekilde çıkartacağız deyip sonra sadece belli bir kesimi mi işin içine aldı? Ya bunların hepsi yazıyor. Belgeler içerisinde dahil. Kimse mi bunu denetlemiyor? Burada muhalefet açısından da ciddi bir problem var, yani onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi kamuoyunda tepki gelince 30 bin lira meselesinde bu nasıl olur diye büyük bir kesime bu tepki yayılınca şimdi bu tarz açıklamalar da gelmeye başladı. Bu da işin meclis ayağındaki bambaşka bir boyutu. 30 bin lira konusunu size ilk anlattığımda hatırlıyor musunuz? Şöyle bir ifade kullanmıştım. Çok uzun süredir karşılaşmadığımız bir şey oldu mecliste. Bütün partiler bir konu üzerinde Aynı fikirde oldu ve imza attı diye. İşte bu konu oydu. Fakat muhalefet de şimdi diyor ki biz buna itiraz edeceğiz. Genel kurulda kabul etmeyeceğiz. Olmazsa AYM'ye götüreceğiz diye. Son olarak bir cümleyle şu konuya da dönmek istiyorum. Düne kadar 30 bin lira tartışması olmadan önce emeklilerle ilgili maalesef bir hareketlenme yoktu. Sadece en düşük emekli aylığında bir artış konusu gündemdeydi. Fakat 30 bin lira konusunun gelmesi, TÜİK rakamının çok ciddi tartışma yaratması kamuoyunun geniş kesimlerinde tepkiye neden oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın emekli işçiye yönelik ne hissettikleri açıklaması da ek bir zam gelecek mi diye bir beklenti de oluşturdu. İktidar genel anlamda bu tepkilere yönelik anlık hareketler yapabiliyor, açıklamalar yapabiliyor. Bunun karşılığında iktidar ne yapacak? Onu da görmek lazım. Buradaki korkum şu, daha önce buna benzer tepkiler gelmişti ama bir süre zamanın geçmesi beklenmişti. O zaman geçtikten sonra da yine eski sisteme dönülmüştü kamuoyu baskısı kalkınca. Fakat yıl sonu olduğu için özellikle emeklilerin yoğun bir mücadelesi var. Bunu da görüyorum yorumlarda, sosyal medyada vesaire. De siyasetçileri teşvik ederek burada hakkını almaya çalışıyor. Bu anlamda Türkiye'deki birbirinden habersiz ama çok ciddi şekilde örgütlenebilen herhalde en aktif kitle. Onu da ifade etmekte fayda var. Değerli izleyenler, burada amacımız, çabamız emeklinin, dar gelirinin birazcık daha bütçeden cebine fazla para girmesi. Ekonomik anlamda zor dönemlerden geçiyoruz. Burada maalesef bir bütçe yarışı var. İşte buraya bu kadar para, şuraya bu kadar para diye bunun vatandaşın cebine girmesi için de dilimiz döndüğünce bu konuları gündemde tutmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Günün sorusu da şu olsun. İktidar sizce kulislere yansıdığı gibi emekliye ek bir artış yapacak mı? Yoksa herhangi bir beklentiniz yok mu? Görüşmek dileğiyle.